Hoş geldiniz bacım, nasılsınız, iyisiniz? Teşekkür ediyorum, sağ olun. Vallahi ne olsun işte, mal mülk para pul uğraşıyoruz. Ben kendimi tanıtayım önce bu kameraya. Ee, ben Zürker Ziraatoğlu, iş adamıyım kendim, müteahhitim. Bingöl'de inşaat, bir saniye. Efendim sayın vekilim. Evet abi, doğrudur abi, onlar geldi. Bir saniye. Evet, biz efendim abi. Efendim evet abi benim. Evet abim benim. O villa biz yaptık, onu satacağız. Aynen aynen sayın, sayın vekilim bir saniye bekle. Ya o Konya milletvekili arıyor diyor, neredesin, ben onu şey. He abi benim, bir saniye, alo. Bunlar hep iPhone abla. Para var, alıyoruz biliyoruz. Alo. He abi benim, bir saniye he. Yani vallahi benim hakkımda çok konuşuyorlar. Yani diyorlar işte eroin satmış, altın bulmuş. Öyle bir şey yok. Bu villalar hep hala. Ha abla bak. Bizde hizmet çok ablacığım. Teşekkür. Al bunu da al. Bak enişteyle rahat yat bak. Villa var ablama vereyim. Villa var. Aa, otuz altı taksitle vereyim abla. Eyvallah ablam benim. Sağ olasın başımla beraber. Eyvallah eyvallah. İşte telefon susmuyor ya. Ben vallahi bak beş tane telefon bir araba parası abla. Alo. Ha. Ya ha ha tamam mı bakana beklesin geliyorum ha. Tamam. Ha canım.